Evet arkadaşlar, bugün Efe Balıkçı Oluyor adlı kitabımızı okuyacağız. Efe Balıkçı Oluyor. Efe saatin ziliyle yataktan fırladı. Çok erkendi. Henüz güneş doğmamıştı. Dayısı balıkçıların sırrı erken kalkmaktır derdi. Efe denizle ilgili bütün sırlarını merak ediyordu. Erken kalkmak neden önemlidir? Dalga nasıl oluşur? Kaç çeşit balık vardır? Yosunlar denizin dibinde ne renk görünür? Efe'nin dayısı balıkçıydı. Bugün o da balıkçı olacaktı. Günlerdir hazırlık yapıyordu. Giysilerine baktı, kocaman çizmeleri, sarı yağmurluğu neşeyle ona göz kırptı. Efe çok heyecanlıydı. Yağmurluğunu giyerken kolunu bulamadı. Kendi kendine balıklar acemi balıkçı olduğumu anlarsa işim zor dedi. Evdekileri uyandırmadan aşağıya indi. Mutfağın penceresinden dayısının gelmesini beklemeye başladı. Az sonra dayısı geldi. "Oo, küçük balıkçı, erkencisin" dedi. Efe annesinin hazırladığı börekleri yanına aldı. Arabaya bindiler. Dayısı böreklere baktı. "Balıklar da senin kadar acıktıysa işimiz çok kolay olacak" dedi. Güldüler. Zaman kaybetmeden yola çıktılar. Limana vardıklarında Efe yüzünü astı. Dayısı neyin var diye sordu. Efe ne çok tekne var, bize balık kalmayacak dedi. Dayısı kahkahalarla güldü. Merak etme küçük balıkçı, deniz herkese yetecek kadar bereketlidir dedi. Tekneye bindiler. Teknedekiler Efe'yi hoş geldin kaptan diyerek karşıladı. Efe kendini çok mutlu hissetti. Bugün denizleri keşfedecekti. Tekne denizde köpükler bırakarak hareket etti. İlerlediler, ilerlediler. Dayısı tayfasını işaret etti. Durdular. Ağları attılar, beklemeye başladılar. Efe bekleme işinden çabuk sıkıldı. Tayfalardan biri "Ne o kaptan, sıkıldın mı?" dedi. Efe başını salladı. Dayısı deniz maceralarını anlatmayı teklif etti. Bu tam Efe'nin istediği şeydi. Hikayeler çok heyecanlıydı. Bir tane daha, bir tane daha derken zamanın nasıl geçtiğini anlamadılar. Ağı toplama vakti geldi. Efe nefesini tutmuş çekilen ağa bakıyordu. "Yaşasın, denizdeki bütün balıkları biz tuttuk" diyerek havaya zıpladı. Gerçekten de ağ doluydu. "Bugünkü şanslı balıkçı sensin" dedi dayısı. Tekne kıyıya yaklaştı. Efe gururla etrafına baktı. Herkes ne çok balık tuttuklarını görsün istiyordu. Tekne durdu. Efe ve dayısı kocaman bir poşet balık doldurdu. Tayfalarla vedalaştılar, tekneden indiler.
Arabaya bindiklerinde dayıcığım, bugün olanları evdekilere anlatmak için sabırsızlanıyorum dedi Efe. Abim balıkları benim tuttuğuma inanamayacak, dayısı inanacaktır dedi. Kıyafetin ve elindeki balıklarla tam bir balıkçı gibi görünüyorsun. Efe kendine baktı, gülümsedi. Balıkçı olmayı çok sevmişti. Şarkı söylemeye başladı. Ben küçük bir balıkçıyım, denizleri çok severim, kaçın kaçın balıklar, hepinizi yakalarım. Dayısı da ona katıldı. Neşeli şarkılar eşliğinde eve doğru ilerlediler.